Zaten o kadar yer olmayabilir arabada.
Konuşabilirsin yani, bu videoda konuşma olsun.
Şu fişi çek oradan ya. Fiş çok kötü duruyor.
Ha, çek çek fiş çek.
Çek al oradan fişi.
Evet arkadaşlar, gece görüşünde yanımıza Caner Çakır'ı aldık. Nasılsın abi, hoş geldin.
Selamlar efendim, selamlar, saygılar, sevgiler.
Konuklu yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Ünlü sima. Aa, simayı göremiyorlar abi.
Evet. Simayı göremiyoruz. Bundan sonra yollardayız. Başka bir şey yok.
Yollardayız.
Aynen. Yollar bize hasta. Öyle bir şey.
Biz de yollara. Biz de izleyenlerimize abone olmayı unutmayın. Amına. <laughs> Ulan dur, buradan nereye gidiyoruz?
Sol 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 sol. Böyle devam, düz devam. Tamam. Motorbey'e giriyordun ya az önce.
Biz zaten her zaman düz devam kardeşim.
Aynen kardeşim. Bizde sağ sol yok.
Straight as fuck.
<laughs>
Barbie'ye gittim arkadaşlar. Az önce abimle el ele Barbie'ye gitmedik tabi. Abim başka bir gün gitmişti. Ben bugün gittim. Ne diyorsun abi Barbie'ye? 10 üzerinden kaç veriyorsun?
6,5.
Ben de 6,5 veriyorum.
Net net 6,5 yani.
Ya daha gelirken var ya işte gittim kıza dedim 6-7 dedim abi. Hakikaten abime sordum arkadaşlar, dedim kaç?
Yok ben bunu ben filmi seyretmeden önce ne bekleyeceğimi anlayamadım filme.
6,5 dedi tam yani.
Çünkü fragmanları falan seyrediyordum. Diyordum ki yani her şey çıkabilir yani. Çocuk filmi de çıkabilir, şey de çıkabilir. Beklediğimden biraz daha iyi çıktı ama evet değil.
Beklediğimden biraz daha çocuk filmi değil yani. Evet.
Evet değil. Hatta çocuk filmi diye gidenlere yanarım yani eğer böyle çocuğunu falan götürürlerse.
Evet çok, hatta bazı yerlerde çocuğa olmayacak şakalar vardı yani.
Ama galiba PG-13 zaten ya. 13.
13 yaş üstü mü?
Aynen.
Ben görmedim ama dikkat etmedim de.
Şey var bir tane 13 yaşından küçükse de ebeveynle beraber geliyorsun.
Yok lan bizde vardı. Ebeveynle beraber de orada oğlum mesela yani durduk yerde diyor ki bir yerde mesela cinsel organlarımız yok diyor ya şeye geldiğinde.
Recommended yazıyor. Evet. Hmm.
Abi şimdi benim mesela çocuk falan vardı benim sinemada yani öyle 8-9 yaşında.
Ha, evet. Ben gece gittiğim için bende hiç yoktu da.
Ya bende vardı. Yani aslında çok da çocuk filmi değil yani.
Şey var mıydı? Kızlar pembe pembe giyinmişler miydi?
Giyinmiş vardı yani birkaç tane pembe pembe giymiş.
Ben ilk hafta gittim.
Ama şimdi sen ilk hafta gittin.
Hmm.
Benim artık ilk hafta değil ya, o vibe'ı biraz söndü yani.
Evet. Ben ilk hafta gittim. Full ya. Erkekler hariç her şey pes pembeydi böyle.
Valla.
Vallahi.
Ya <laughs> bazı o TikTok'ta falan görüyorum. Erkekler de hani
Messi formasını giymiş. <laughs>
<laughs>
Tek giyebileceğim pembe Messi.
<laughs> Yok bir tane böyle ufaktan değdiriyorlar böyle. Yok işte bileklik pembe bilmem ne, güzel duruyor. Makarası güzel oluyor yani de.
Benim gördüğüm böyle erkeklerden de giyen vardı. Hatta o ben Sylvia Park'ta gittim. Hani Sylvia Park'ın ortasında bir böyle bahçe gibi bir boşluk var ya.
Ee,
Orada fotoğraf çektiriyorlardı şeyden sonra. Ondan sonra yoktu işte.
şey Barbie kutusu var mıydı orada?
O
Ay ulan o Barbie kutusu var ya, çok az yerde var ya.
evet. Ben sırf o Barbie kutusu var diye Laura şey istemişti. New Market'e gidelim.
Hı.
Ondan sonra ama New Market'te şey yoktu. Yer yoktu. Büyük ihtimal herkes de öyle düşünmüş.
Hı.
Şeyde Sylvia Park'ta o Barbie kutusu yoktu. Bir de Queen Street'te vardı Barbie kutusu.
Ben Henderson'a gittim. Şeyde Henderson'da da yok dedi.
Abi onu her yere koyacaksın. Niye koymamışsın?
O nerede ya, bir de o oğlum pahalı bir şey de değildir lan o karton yani bildiğin.
O çok güzel bir şey o yani ya. Aynen. Şeyde bile var ya. Facebook Marketplace'te onu rent yapıyorlar şu an.
He gördüm onu, ben de gördüm.
Ha, gördün mü?
Ya hakikaten 10 numara bir şey. Bir kere o filmin vibe'ını veriyor yani sana.
Evet güzel. Hmm.
Orada bir fotoğraf güzel olurdu yani de.
Aynen öyle.
Ama film yani beklediğimden benim bir tık daha iyiydi yani. Ben biraz daha böyle tam böyle film hakikaten Ken filmi yani.
Film Ken filmi ya. Film Barbie filmi değil ha. Aynen.
Yok zaten sonunda da diyor ya aslında diyor belki de diyor.
Neyse buraya şey yapma ya. Dön orada daha yakında bir yere park edelim. ANZ'in oralara bir yere park et. Dön buradan U dön. Hazır kamera çekiyorken bir el freni çek ya.
Ya benim zaten o paralel parking falan görüyorsun değil mi videolarda abi?
Evet.
Ya ders veriyoruz free. <laughs> Yani bunlar aslında ücretli, bunu katıl butonu.
<laughs> Abone özel olması lazım.
Aynen öyle, katıl butonuna koymamız lazım ama hadi ne free koyuyoruz yani.
<laughs> Sen böyle düz devam et. Ya ben senin videolarını şey yapıyorum ya. Böyle ortalarına bir yere böyle rastgele açıyorum.
Ya.
Sonra böyle bakıyorum nerede olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Ya hep bak bu da denk geldi, gece çekiyorum yani.
Evet.
Aslında gündüz çeksem daha böyle etrafı göstereceğim ama hep gece, benim telefon da gece boktan çekiyor. Bak seninki de fokus olmuyor lan.
Evet şimdi fokus oldu. Evet şimdi fokus oldu.
Ulan inşallah bütün video öyle değildir yani.
Aynen.
Dümenden birader açıl.
Devam devam bir tane daha. Neyse.
Bir tane daha mı?
Neyse tamam burada. Burada bak.
Senin telefon daha iyi çekiyor da az önce cama fokus olmuş. Camın ardına değil yani.
Çünkü camı temizlemen lazım. Cam çok bu şeyli.
Atalım bir iki fışkırtalım birader bir iki.
Onu daha güzel böyle cam sille falan temizlesen çok iyi olur. Cam gibi olsun.
İnşallah bütün video öyle değildir. Neyse muhabbete.
Buraya park et istersen.
Yok be burası uzak oğlum, buradan ne gideceksin lan?
Ha tamam. Buraya koy o zaman. Tam buraya koy.
Yok abi. He, senin şimdi nereye gitmeni istediğini anladım yani ben.
Uzak dediği iki yani.
Doğru, keşke oraya park etseydim. Bir tane daha tık atabilirdim.
Anladın mı? Ha.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Kanala abone. Burada dur, kamerayı öne alabiliyor muyuz hemen? Bir deneyelim bakalım, alıyorsa.
Aa. <laughs> Dur kapat aç kapat aç kapat aç.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
<laughs>
Bir sonraki şu turuncular muluncular da güzel oldu ha.
Hakikaten hoş oldu.
Ha? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne yapmak üzere?
Görüşmek üzere.
Görüşmek diyelim hadi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Oğlum bir dakika. Ha daha 5 kaç dakika olmuş oğlum, bu telefonu ben anlamıyorum ya.
Oğlum şu ışıkta aslında sadece dur dur.
Android'i bırak artık.
Şöyle sadece kafalar olarak konuşsak çok güzel olmaz mı? Şöyle bak. Sen de kapa şeyini.
Ya bu karanlık var.
Dur bundan da bir tanesini aç.
Yine bir şey deniyoruz ama bakalım abi. Dur şuraları da.
Böyle böyle <laughs> kafalar olarak konuşalım.
He, sadece kafa değil mi?
<laughs> Aynen.
Daha böyle bak kontrastı aşağı indirsem var ya, buraları da yapsın.
İndir elini. Ha. Evet sırf kafa.
Sırf kafa olur yani.
Aa çok güzel olur. Tamam hadi bunu yapalım.
Çok hakikaten yıkarız YouTube'u.
Hadi görüşürüz.